Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Minyonlar doldu.
Hepsini ez ve geç. Hazırlanın. Şehri ele geçirmeye geliyoruz. Benim gibi siber gezginler her zaman toplumun kenarlarında çalışır.
Geri çekil.
Bu yapay şehirde babama bile güvenmem. Özellikle de şu takım elbiselilere. Para sıkıntısı çekmiyor olsam bu işe 60 sene bulaşmam.
İlk kan.
Bu teknolojiyle çok bile yaşarım. Bu çok iyiydi.
Saldır.
Tamam.
いい試合だった。 Toplan.
Al bakalım. İş tarzım ve duruşum beni buralara getirdi.
Geri çekil.
Seni parça pinçik edeceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Tutma kendini deli oğlan. Nasıl öldüklerini bile anlamayacağım.
Düşman katledildi. Geri çekil. Tamam. Düşman katledildi. Toplan.
Anlaşıldı. Bu işten sonra bir süre ortalıkta görünmemem lazım.
Düşman katledildi. Toplan. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Al bakalım. Yatma ve yanma vaktin geldi.
Çalıya dikkat. Bir kuleyi yıktın.
Kaplumbağaya saldır. Kaşar gibi eriyorsun.
Geri çekil.
Nasıl öldüklerini bile anlamayacaklar. Tüh!
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı.
Toplan.
Her sokakta ismim neon ışıklarla yazılı olacak. Sadece izle ve gör. Eğlence zamanı.
Geri çekil.
Kar gibi eririm.
Düşman katledildi.
Al bakalım. Tüh! Tutma kendini deli oğlan.
Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Umarım kazıklanmamışımdır.
Geri çekil.
Büyük birliklerde askeri teknoloji olsa tam
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Geri çekil.
<laughs> Bu teknoloji şaka.
Düşman geri çekil. Bir kule yıktı.
Kaplumbağaya saldır. Al bakalım. Her sokakta ismim neon ışıklarla yazılı olacak. Sadece izle ve gör.
Toplan.
Eğlence zamanı.
Buraya kadar. Toplan. Saldır. Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır.
Seni karşıya çekeceğim.
Kuleniz yıkıldı. Durdurulamıyor.
Mezara ayağa kalktı.
Düşman katledildi.
Bu yapay şehirde babama bile güvenmem. Özellikle de şu takım elbiselilere.
Ezip geçti.
Hurdacılar seni çok sevecek.
Toplan.
Al bakalım. Bu işten sonra bir süre ortalıkta görünmemem lazım.
Toplan. Saldır.
İş tarzım ve duruşum beni buralara getirdi.
Saldır. Takımın bir kuleyi katledildi. Seri katil.
Yatma ve yanma vaktin geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Para sıkıntısı çekmiyor olsam bu işe sittin sene bulaşmazdım.
Al bakalım. Beni bekle. Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Büyük birliklerde askeri teknoloji olsa ne olur? Bizde de kara borsa var. Benim gibi siber bilginler eğlence zamanı.
Rakipsiz. Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti.
Al bakalım.
Geri çekil. Kana susamış.
Tam güç.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İş tarzım ve duruşum beni buralara getirdi. Özür dilerim.
Buraya kadar. Seri katil. Beni bekle.
Her sokakta ismim neon ışıklarla yazılı olacak. Sadece izle ve gör. Ah, şükür biraz dinlenebileceğim.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Para sıkıntısı çekmiyor olsam bu işe sittin sene bulaşmazdım. Umarım kazıklanmamışımdır.
Geri çekil.
Tutma kendini deli oğlan.
Kana susamış.
Al bakalım. Büyük birliklerde askeri teknoloji olsa ne olur? Bizde de kara borsa var.
Saldır. Tamam. Al bakalım. Durdurulamıyor.
Eğlence zamanı.
Efsanevi.
Bu teknolojiyle çok bile yaşadım. Bu yapay şehirde babama bile güvendim.
Bir kuleyi yıktın.
Özellikle
Geri çekil.
Aleti yine arızalandı.
Geri çekil. Saldır. Geri çekil. Saldır.
Anlaşıldı. Beni bekle.
Takımın bir kuleyi.
Anlaşıldı. Hıh, döndü. Yatma ve yanma vaktin geldi.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Mezarı ayağım. Al bakalım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni bekle. Para sıkıntısı çekmiyor olsam bu işe sittin sene bulaşmazdım.
Katledildi.
Hıh! Beni bekle. Her sokakta ismim neon ışıklarla yazılı olacak. Sadece izle ve gör.
Saldır!
Beni bekle.
Geri çekil.
Benim gibi siber özgürler her zaman toplumun kenarlarında çalışır.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Eğlence zamanı.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Bu teknolojiyle çok bile yaşadım.
3'te 3.
Mezarı.
Buraya kadar. Saldır. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Saldır.